R6 oynamış mıydın sen hiç?
Yok.
Ben şeyi bekliyordum. R6'daki bir çapraz tutuş falan bekliyordum da olmadı. Oyunda silah.
Ya ben onu bir fazla oynayamadım. Çok karışık geldi. Ağır geldi bana. Ben genellikle Apex oynuyorum. Apex çok hızlı oyun ya. Yavaşa gelemiyorum ben.
Apex'i ben oynadım da çok fazla hızlı geldi. Ben saramadım. Bana biraz temposunun düşük olması lazım.
Zeus is down on the field.
Ya Apex gerçekten güzel oynamayabilirsem var ya. Nerede? B'deler herhalde.
B'de vardı bir tane vurdum, bir tane daha geliyor. Bir tane daha vurdum. Düştüm.
Benim B nerede oğlum? Kim öldürdü benim B'yi? Oğlum nasıl bekliyorsun oradan lan?
Link orası normal. Sağında çekiliyor şu an.
Abi yanınıza nasıl katılacağım? Dur bakayım ben seni çekeyim. Sen DC'ye gelmedin mi? Geldi mi? Ha bak gelmiş.
Zeus has been planted.
Ferit al verdim kanka. Aa, ama biz özel odadaymışız oğlum. Sen bir odaya gir Ferit.
Your team lost.
Bizim moderatörler çeksin seni.
3-0 yeniliyor muyuz lan biz? Abo.
Evet.
AP çok zor ama oyunda. Bazuka sıkar gibi amına koyayım.
Ben beğenmedim ya bu silahları pek. Bunda aman koyayım silahları da çözemedim zaten ben.
Ya silahlar kolay da şey zor. AP normal AP çok zor. Bazuka sıkıyorsun gibi.
Allah Allah bir bakalım ama alamıyoruz, paramız yetmiyor zaman. Ben şunu bir alayım aga.
7.5K.
Şunu da seni de
Şunu şöyle koyayım.
vermiyor. Oraya atmam. Ha.
Belli başlı yerler var. Normale çıkabilecek gibi olacak yüksekliklerde. Oraları çıkartamıyoruz ya. Altında kalıyor mesela. O beni çok tilt etti oyunda.
He. Deneyeceğim işte bakayım nereye kadar gittiyse.
Bakayım. B'yi görmedim. A galiba hepsi.
Oyun A gibi ya.
His carrier was killed.
Bomba taşıyan düşmüş galiba. Evet.
Büyük bir ihtimal benim zaten canım 80. O iki kişi birden bakıyor lan, göstermeyin.
Sen bak çünkü.
Aa canı yok, canı yok. Mitte. Lan iki kişi gelmiş.
Vurdum bir tanesini 80 vurdum.
17 vurmuşum lan, adam ölmemiş.
Sarı kafalıya 80 vurdum. Öbürünü bilmiyorum.
Abi sesimi duymak ister misin? Oğlum fantezi mi kuruyorsun Ferit?
Ya amına. A gibi.
Galiba şu an Twitch'teki yayın kasıyor.
Nerede be?
Bir bakın bakayım kasıyor mu arkadaşlar?
Hayır.
Allah Allah. Bana anlık kasma geldi de ben mi yanlış?
O bazen oluyor. Bende de oluyor yayın açtığımda bu arada.
Amına koyayım. Yayın kalitesini ben düşüreyim amına koyayım. Ben niye bunu
Zeus has been planted.
Tamam kurdu.
Yarın gideceğim muhtara.
Wow.
Bilmiyorum.
Ah be.
Giderim belki.
Arka gelebilir.
Helal helal enti.
96 vurmuş. AK'li set almayınca zor oluyor karşı tarafı yenmek. Eğer AK'li set varsa.
AK.
M6 set. M6 set var ya aşağıdaki.
Ha bu mu? M67 yağmacı.
Aynen. Aynen. O set AK set işte. Bildiğin AK zaten.
Nasıl, güzel mi bu?
Ya vuruş hissiyatı en iyi olan silah o.
Ha bir deneyelim bakalım.
Yani öyle.
Ben bunu oynamadım galiba lan, hiç almadım bunu. Bakalım nasılmış. Bunun sekmesi de Allah be güzeldir.
Öbürü de şey yok çok zoom'u açarsan pek sekmiyor gibi. Öbürü de şey P90'ın değiştirilmiş versiyonu gibi bir şey öbür silahda.
Ha.
Pek sekmiyor.
B B B galiba.
A yok.
Öldü bir tane.
Görüş attım.
B'de B'de.
Mid çekmiyor.
B yakın, B yakın.
Zeus is down on the field.
Ben de öldü.
Dropping smoke.
Yanlışlıkla.
Selamünaleyküm abi.
Ben.
Aleykümselam Ferit. Nerede nerede nerede?
Ah yukarıda yukarıda.
Hangi yukarıda?
Şurada. Büyük ihtimal.
Düştü biri.
Arka geliyor bir tanesi.
Zaten öldürmüş benim şeyi.
Benim kopyamı da vurmuş. Bir tanesi arkaya öldü.
Aa senin ben Allah. Senin ben amına timingine sokayım ben.
Smoke vurdu.
Site'da. Smoke'taydım.
Team lost.
Timing'den öldüm.
75 vurmuşum.
Of. Bu ne oğlum, 5-1 mi lan?
Next round is side switch.
5 1'e.
Yuh ananı be. Oğlum bu adamlar nasıl bu kadar iyi oynayabiliyor lan?
Kaç pingleri var? 29 pingi olan var arada. 30 olan var.
Amına koyayım, benim nasıl 114 var?
Normal. Zaten biz TR'den girince 80 pingle başlıyoruz oyuna. Yayın açarsan 100 ping normal ama.
Ay doğru amına koyayım. Yapımcısı kim bunun acaba?
Shroud'un oyunu. Oyun.
Harbi şaka yapıyorsun. Yayında o yüzden oynuyordu lan o.
He, onun oyunu zaten Shroud'un.
Adam işi biliyor aga. Mitteler mitteler.
Okey.
Smoke out.
Dur bakayım, arkalamayı deneyeceğim. Ama daha kalkan süresi bitmiş ya. Şu kalkanın süresini azaltmaları lazım. Geçince info verilen bir tane kalkan var ya, 20 saniye falan yazıyor.
Hı.
<clears throat> Onun süresini azaltması lazım. Çok uzun ya. <laughs> Arkalayamıyorum adamı o yüzden.
Dropping smoke.
Sağda iki tane.
Belki kafadan gider diye düşündüm.
Ah be. Flash'ı geldi.
Abi grubundan niye özel oda artı 18?
Zeus carrier was killed.
Grubun neresi lan?
Arkasında, şeyin arkasında.
Oğlum ölsene lan, Allah'ın belası. Kanka burada özel şeyler çekiyoruz ondan.
Team 1.
Ben çıkayım abi, ben 15'im ya.
Şey olmaz oğlum. Gel senin için artı 15 yaparız.
Halftime side switch.
Ayıp ettin yani.
You have the Zeus.
Nereye gidelim? Bak ben burada bir taktik biliyorum, bu map mi? Bok o map, bu değilmiş amına. Tamam.
Ne yapalım? Faveladan mı oynayalım yoksa şeyden mi?
Buradan. Burası neresi amına koyayım?
Tamam. Ya favela benzetiyorlar <laughs> bazı kişiler, o yüzden favela diyorum ben.
Ha.
Türkiye burası ama.
Brezilya mahallesi.
Türkiye. El Favela.
Seksi bayır burası. Bak şuradan çıkabilir hızlı.
Sanmıyorum. Bence çekliyor içeriden.
Oğlum bir dur ya.
Çek, saydın içinde.
Şeyleri alın da vurmasınlar.
Throwing smoke. Prime in the Zeus.
Aha burada bir tane fake.
Zeus going down.
Düştü.
Zeus has been planted.
Vurdum bir tane 90. Long. Çamaşırhanenin orada.
Öldü bir tane, iki tane.
Okey.
Smoke here.
Dur çamaşırhaneye görüş atayım.
Enes adamın çok kötü yerde lan.
Hı. Yo. Oo bayağı
Kule. 44 vurdum.
Tamam tamam, sıkıntı yok, relax.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yakın var bir tane.
Last alive on your team.
Can az, can az. Ha, kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Clutch.
Tamam patladı.
Ben de öldüm amına koyayım.
Helal. Ben bazı adamı yeme diyorum ya. Öyle iyi oluyor.
Kill skoruna sayılıyor.
You have the Zeus.
KDA'n düşüyor.
Ya bana ne ya ama salla.
Nasıl? Niye yeme diyorsun oğlum, deli misin sen ama?
Niye mantıklı?
Yeter.
Oho siz bir iş bilmiyorsunuz ya.
Benim niye amına koyayım hasarım az lan? Ben böyle oyuna sokarım mı lan? Armor çekelim.
Ben B long'tan bir AWP deneyeceğim. Bakalım düşürebilecek miyim?
Pompalı oynamam.
Pompalı çok kötü ya. Tek atmıyor yakından bir de.
Şuna mı oynayayım bakayım? Tek de oynamayı.
Denedim. Oo. Bizde healer yok değil mi? Yok.
Yok. Yanlışlıkla zaten bunu aldım.
Bir tane sarı bir tane zehir atan bir karakter var.
<clears throat>
O heal de basabiliyor takıma.
O kimse ses verdi amına koyayım artık.
Yok yok vermedik tamam.
Dropping smoke. Haha, smoke.
Üçlü bir.
Priming the Zeus.
Enes koru beni, burada önümde.
Zeus has been planted.
İçerideler lan. İki kişi de içeride.
Oha ya.
Ne alaka?
Ha oğlum duvarın arkasından nasıl sıkabiliyor bu? PUBG'ye dönmüş oyun ha.
Geliyor bu arada. Ah çamaşırhanedeymiş.
Şuraya azıcık oyna.
Neymiş?
Healing'im var bu arada.
E'ye bas.
Adrenaline activated.
Geldi sağında.
Yani gel.
Helal lan.
Ah be.
Helal helal enti.
Çok entiydi de olmadı.
Değil mi ya?
Çözdü çözdü.
Çözer. Çözemez.
What?
Bu ananı be.
Çözer çözer.
<clears throat>
Ay ay.
You have the Zeus.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Ya iyi iyi pompalıdan.
Üh amına bir bok alamıyorum. Ama bir keskin nişancı oynayayım bakayım. Oğlum hareket etmemen lazım lan AP'de.
Bu normal bir de öbürü normal AWP çok daha fena.
Yamtar hoş geldin.
Özel oyun kurup denemeni tavsiye ederim. RPG sıkıyor bildiğin.
Ne diyorsun ya? Bir deneyelim bakalım orada. Bir adamın aklını alayım ben burada.
Adamın kelle gitti birinin. Ama bu yakından oynanmaz.
Geldi bana yakın. Aynen.
Oğlum hiç hareket etmemek lazım lan cross'un bozulmaması için.
Zeus carrier is down.
Ananım be, nereden sıktın oğlum? Benim Zeus düştü bu arada, haberiniz olsun.
Buyur.
Senin ben amına yerinde durmuyor adam ya.
AD yapıyor değil mi?
You lost.
Ha, bir de oradan da sıkıyor bir de lan.
İşte silaha göre iş değişiyor ya.
Öyle sniper oynanmaz abi oyunda.
Niye lan ben
P90'ı
Match
vurdum amına koyayım.
alırsan AD oluyor.
point. You have the Zeus.
Yok yok.
Yani çok sabit bir yerde durup oynarsan metroda falan güzel oluyor senin oynadığın sniper da. Bu map'te
Ne koyayım, armorsuz da almak istemiyorum ya.
body 100 vuruyor AWP yani. Zırhı yoksa direkt ölüyor. Zırhı varsa da bir mermi canı kalıyor.
Alalım bak.
Otelin abi.
Nereye gidelim? D deneyelim bu sefer.
Ah, trap koymuşlar.
Throwing smoke.
Ya
Splinter time.
Smoke out.
şöyle şuranın elini.
Zeus has been dropped.
Canaz canaz.
Linkte var bir tane bu arada şurada içeride.
Çık artık be.
Ben sona aldın.
Çık artık be. Öldü bir tane.
Ya hala linkte ya.
Bomba bende değil mi lan?
Ben de koyuyorum.
Koyuyor.
Zeus has been planted.
Arkada gel.
Baksana kendine 78 canım var. E'li.
Oğlum kolonu kırdı ya.
Geldi içeride içeride. Oha!
Oha. <laughs> Tek attı lan.
Çüş.
Direkt vurdu direkt.
Bir şey kontrol edeceğim.
Yürürken vurdu amına.
Dur bir dakika.
Defenders have won the match.
Bitti mi maç?
Hmm.
Vay amınıyım ya.
Yürürken tek attı ya.
Yayındayken sağlam ping çıkıyor bu arada. Bir de şimdi iki yerde yayın açıyorum ya.
Ya Kick'te de mi açıyorsun aynı zamanda?
Kick'te değil. TikTok'ta açıyorum.
Twitch.
TikTok mu? TikTok ha. Şey
Twitch.
TikTok'ta kapatacağım şimdi.
bu.